Merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Racer oynayacağız arkadaşlar. Bugün yani bir yıldır oynamadığım oyunu bugün oynuyoruz. Gördüğünüz gibi en son Passat'ta kalmıştım. Bir yıl önce yani. En son Kurban Bayramı'nda oynamıştım, sonra öyle telefonda kalmıştı. Hiç girmedim. Bakalım güncelleme falan olmuş mu yani. Neredeyse bir yıl olacak. Zaten Kurban Bayramı'na gireceğiz. Arabalarda bir değişiklik yok. Evet, yokmuş. Hemen oyunumuza gidelim. Oyunlarda hani haritalarda bir değişiklik var mı? En son yağmur haritasını almıştım. Günlük bonusu oynadım videoya başlamadan arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yağmurlu. En son almıştık bunu. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz hani şu en sonki video attığımda video atmıştım bu şeyle, bu oyunla. Bu video ondan daha önce arkadaşlar. Çarptık. Bak frene basmayı unutmayın diyor. Bir yıldır oynamadığım için böyle diyor. Yani arkadaşlar o video arkadaşlar ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çarptık. Yani arkadaşlar o en son attığım video vardı ya arkadaşlar. O video arkadaşlar aslında ben onu bir yıl önce oynadım. Sonra hani o fotoğraflarım arasında buldum attım. Sonra da bir yıl sonra bunu gördüm, oynadım yani. Onu aslında en son oynadım, böyle video çekmiştim. Sonra bunu bulup da attım. Sonra bir yıl sonra bir videoyu çekiyorum. Böyle. Şöyle sollayalım. Sollayalım. Çıkın şuradan.
Sizlerle birlikte arkadaşlar tek yön, çift yönde, şu an tek yöndeyiz. Çift yön, çift yön ve şey de oynayacağız. Ee, zamana karşı şu an bir tek yön oynayıp sekiz bin puan topladık. Şuradan hemen sonsuz çift yöne bakalım. Hemen şuradan yağmurluya girelim. Girdik. Karşı şeride geçince sanki şey veriyordu para. Karşı direkt çarp. Trafik mi çoğalmış ya sanki. Hemen karşı taraftan gidelim. Şuna baksana. Şu an büyük bir risk aldım. Allah. Oğlum daha dönemedim. Şöyle. Dön. Arkadaşlar size kaça kadar gideceğim? Ben bu çöp çift yönde çok iyi değilim. Tek yönde iyiydi bak. Karşı şerit de güzel ama çarpıyoruz. Maalesef. Şimdi bir de şey oynayalım. Zamana karşı. Onda çarpmak sınırsız ama süre.